Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda Hector, Kerem, e, Fatih var. Bugün sanayi haritasındayız. Sanayiye Japonları getirdik. Sonunda sanayiye Japonlar geldi. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk.
Bugün sanayiyi yıkacağız.
Kerem, zaten senden sanayiyi yakmanı bekliyorum şu C B I'la.
Öyle bir emir aldık biz.
Dediler ki bu sanayiyi dedim kim yakar?
Tabii bak abi bak.
Kim yapar dedim bu işi. Kerem dediler. Ben de dedim tamam kardeşim.
Abi, abi bunun cevabı, bunun cevabı benim arka tarafta.
Gidiyoruz dedim.
Bir gel bakayım arka.
Hemen hemen şöyle bir gelelim arka tarafa doğru. Ne diyorsun?
Gelince söyle bana, ben
Gel, geldim, geldim. Alayım cevabını baba. Evet, gördünüz abi. Adam yakacağım diyor.
tutmuyor.
Bizimkinden de çakmak alevi işte.
Ya.
Anlarsın.
<chuckles> Oğlum sizden alev mi, sizden alev mi çıkıyor?
Anladın. Çakmak alevi oğlum, sigarasını yakıyor adam benimkiyle. Ama adam bak orada, burada ot bitmez bir daha. Kerem, <laughs> Kerem'in arka tarafında ot bitmez bir daha. Allah'ım yarabbim, bu nasıl bir şey? Evet arkadaşlar, başlayalım diyorum. Kim çıkmak ister ilk başta şöyle bir e, şu şeyi yakmaya, ne bu kavşağı yakmaya?
O zaman ben çıkayım abi. Ben çıkayım o zaman.
Kerem, Kerem bir şöyle bir sağ alalım. Adam bak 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 bak.
Te bater de frente, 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 frente. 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 Não te bater.
Sonra izledik.
İzledik. Sıra sıra çıkalım istersen şimdi hemen.
O zaman o zaman ben çıkayım mı?
Ezel sen çık be. Sakın.
Çık çık abi, görelim biraz da seni görelim.
Çık çık.
Arkadaşlar bakın şimdi drift nasıl yapılmaz. Benden öğreneceksiniz. Nasıl yapılır, yapılırını da Kerem'den.
Ben ben de yapamıyorum öyle deme.
Estağfurullah.
Bak ben de yapamayacağım. Ben gide gidemeyeceğim.
Nasıl yapam nasıl yapamayacağım?
Ben ben.
Evet, ben bak gördüğün gibi bir sıfır çizdim şurada. Hemen devamını şöyle bir getirelim. Kerem'den öğrendiğim figürleri şuraya bir sergileyeyim mi?
Abi sakin ol, relax. Arabanın ayarlarıyla oynayacaksın. Ritmini tutacaksın.
Kanka o benim ayarlarımla oynuyor. <laughs> Nasıl yapıyor? Ya bu Japonlar çok tehlikeli arkadaşlar.
Çok.
Evet geldim.
Bak girişe bak. Heh, eski bir hatası var.
Oo.
<chuckles>
Hata S iki bin sahibi olduk. Buyurun Fatih Bey. Fatih, senin S iki bini birazdan ben sanayide yaptıracağım kardeşim.
Var, Varexo.
Varex Show tabii ya. O ses var ya. Ah, ah. Ah o Varex var ya.
Ben yanlayamıyorum.
Bizi bitirdin be.
Yanlayamıyorsan da bir Varex Show yap bize yeter. Zaten eski binlerin klasik sorunu. İkiye atınca araba kontrolden çıkıyor.
Değil mi? Yanlamıyor.
Yok yok bu yanlamıyor reis. Benim bozuk.
Kontrolden çıkıyor.
Bu araba bozuk.
Baksana çimenlerle seviyor.
Oğlum bir iki bir eski bin sahibi de sen oldun şimdi. Ne diyeceğiz şeye, Yiğit'e? Ver var eksi, ver var eksi.
Hmm,
Allah, polis geldi, polis polis.
Abi ekip ekip abi ekip.
Dur, dur, kaç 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 kaç. Gir baba gir, sanayinin içine gir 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 gir.
Abi polis senin peşine takıldı.
Şimdi şimdi naneyi yedim mi ben?
Kaç abi kaç, durma.
Amirim vallahi benim bir suçum yok. Ben e, yanlamadım. Fatih kaç oğlum kaç. <laughs> Çalımı bastım ona.
Abi neredesiniz abi, polis benim peşimde.
Kanka e, B bloktayız ortada. <laughs> Tuvaletin orada. Tuvalet. Gel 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 gel, ben şaşırtacağım onu.
Gelme buraya, gelme gelme.
Kaçtı. Kaç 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 kaç. Kaç abi kaç, peşimizde polis takıldı. Dur ihtarına uymadık.
Ben saklandım. Ben saklandım.
yirmi K yiyeceğiz mi? yirmi K yiyeceğiz mi?
Yemeyeceğiz abi. O kadar güçlü arabalarımız var.
Polisle kovalamaca.
Bu Japonlara Renault mu yetişecek abi? Renault motoru.
Ya bu şeyli mo-, e, modifiyeli polis yapmışlar ya. Yeni nesil.
Yazılımlı diyor ne?
Yazılımlı tabii.
Bas bas abi, bas bas buradan devam.
Arkadaşlar şimdilik polisi atlattık. Ee, geldik şimdi e, sanayide araçlarımıza bazı şeyler yapıldı. E, ben mesela spoilerımı değiştirdim. Şöyle hemen Silvia'nın bir motorunu göstereyim size. Hector ne kullanır? Hector gibi bir adam ne kullanacak abi? Böyle bir şey kullanır tabii.
Ay, yani felaket bir şey bu makine.
Yani ya onun hastasıyım bunun ya var ya. Bazen alıyorum öyle e, offline serverda sürüyorum ama online'da yemiyor. Arabadan korkuyorum çünkü sürekli bir yerlere vuruyorum.
Kontrolden çıkıyor. Gaza bastığın an zaten araba
Aynen aynen. Zaten dördüncü vitese kadar her türlü araç kontrolden çıkıyor. O kesin.
sarıyor.
Sarıyor. Sar baba sar. Evet. Bunu kapattık.
Bak şu sesi dinle abi.
Abi bu neydi?
<chuckles> Turbo.
Turbolu. Evet Fatih'im, sen eski bine ne yaptırdın? Girişte biraz sürtmüşsün sağa sola.
Can, jantlarımı değiştirdim.
Jantları mı değiştirdik senin?
He.
Abi adam şekil bak, Dominic Toretto'yu da otur, oturtmuş şey sürücü koltuğuna.
Bu araba taksi mi ya?
Amerikan
Sarı gibi. Sarı da. Taksi mi bu araba?
Ta- Fake taksi fake.
üstünü açayım şöyle.
Fake taksi mi bu araba? Ama bunun içine sığmazlar ki fake takside.
<laughs> Vallahi bilmiyorum artık Fatih nasıl sığdıracaksa onu kendisi düşünecek.
Ayarlıyoruz bir şeyler ya.
<chuckles>
Arkaya şey ekstradan römork mu kanka?
Yok, bagajı söküyoruz.
Söktük bagajı o zaman.
Koltukları geri çekiyoruz. Üstü açık yapıyorum yani, yanlış anlamayın. Halka halka
O zaman
Ha, halka arz mı? Bu.
Evet, halka arz ediyorum.
<laughs> Tamam. O olur bak. Abi şöyle ben de bir çift egzoz taktırdım makineye.
Aynen, onu ben de yaptım.
Oh. Bak bak nasıl ötüyor. üç yüz elli Z'nin hakkını vereceğiz. Şimdi Kerem, Kerem şuradan şöyle bir yakışıklı bir çıkış yapsın. Ne tarafa gideceksin Kerem?
Polis geçiyor.
sola doğru, sola doğru giderim.
Sakin çıkmıyor, polis çıkıyor.
Sola, sola gel baba. Abi e, dikkat edin, memur hala geziyor. Bizi alacak, haberiniz olsun. Bugün buradan cezasız bir şekilde ayrılalım diyorum. Kerem soldan yapıştırabilirsin kanka. Oy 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 bu nedir ya? Fatih sen de çık kanka. Bak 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 bak, lastik bırakmadı araçta. Evet abi, ben de arkadaşlarımın peşine şöyle bir takılayım gideyim. Araçlarımızı yaptırdık şimdi. Doya doya yanlayacağız, drift yapacağız. Bakalım neredeler? Neredesiniz?
Benim arkamdan geliyor polis beyler. Kaçın. Hector arkamızda.
Abi memur memur kovalıyor bizimkileri. Buradan geçmişler, lastik izlerini görebiliyorum. Şöyle ben de yanı vere vere bir geçeyim bak.
Ben polisle biraz dalga geçeceğim.
İbrahim bizi tutuklamaya mı geldin İbrahim?
Yes.
Tanıdık memur aslında ama bize biraz şey yap.
Polisi dumana boğdum şu an.
Ne taraftasınız? Ne taraftasınız? Aşağıda mı?
Tam önümden biri geç, sen geçiyorsun şu an. Kaç kaç kaç. Eee.
Ey yirmiye gidiyorum ey.
O polisin frenleri tutmuyor.
Memuru me, ne drifti memur bey? Ne memuru drift bey? Hadi bakayım. Memur bizi yakalayacak. Kaçtık kaçtık, soldan kaçtım. Kaçamamışım. Direğe çarpmışım.
Po- <laughs> Direkt yakaladı seni.
<laughs> Direkt beni yakaladı.
Polis nereye gidiyor abi? <laughs> Soldan devam.
Polis tutun polis. Fatih gel Fatih.
Polisin içinden geçtim beyler, tamamdır.
<laughs> Arkadaşlar çok büyük cezalar bizleri bekliyor. İnşallah plakalar görünmüyordur.
Geldi geldi geldi, kaç kaç kaç.
Kaç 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 kaç. Oy. Oğlum burası G T A ve evreni mi be kardeşim? Bu nasıl polisliktir be? Bir salmadın bizi be memur abi be. Sanayideyiz be kardeşim ya. Arkadaşlar benim kaportayı çizdi bu polis.
Arabada bir yirmi bin liralık hasar var şu anda kaportada.
O hava yastığı açtım.
Hava yastığını açtıracak bize.
Geriye tek bir kişi kaldı.
O kim? Aha. Yemin ediyorum memur geldi.
Bir... O.
O ne oğlum, vuruyor bu polis.
<laughs> Dura, dura, duramıyor.
Polis öldürdü beni.
Polisin frenleri tutmuyor.
Polis yattı. Polis yattı.
Herkese çarptı.
Yattı. Kaç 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 kaç. Polis yattı.
Polis polis benim şaftı kırdı lan arabanın.
Yok ya.
Vallahi bak.
Aa ben gittim hadi bay bay.
Arkadaşlar memur
Ben yakalandım. Ben yakalandım polis sensin ya.
memur memur bizi paketleyecek galiba.
Ben şaft kırıldı araba. Gel abi yanıma bir bak arabaya.
Nerede yakaladı seni?
Ortada.
Bak buradayım.
Ne diyorsun ya? Kerem atla kanka atla, arabayı alsınlar götürsünler.
Bak abi şurada.
Yoksa seni de götürecek.
Hemen indim abi, indim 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 abi, bas bas bas.
Gel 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 gel. Aldım Kerem'i gidiyorum. Fatih Kerem'i aldım gidiyorum kanka.
Arkanızdayım.
Abi aynadan görüyorum polis geliyor.
Yapma.
Polise, polise çelme taktım.
Abi bu polis bizim başımıza bela olacak ya. Bu adamdan nasıl kurtulacağız biz? Ne diyorlar bunu?
Bu adama zam mı ne verdiler ya?
<laughs> Zam, zam yaptılar. Allah. Tünelin ucu bombok bir yere çıktı.
Aa çıkmaz sokak abi.
Tünelin ucu bombok bir yere çıktı.
Abi geliyor geliyor.
Ver Fatih ver gel ver gel ver gel.
Geldi dibimizde.
Son son aracımız yakalanana kadar de, devam baba.
Kaç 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 kaç.
Allah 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 Allah. İyice N F S'ye çevirdi.
Çek sağa çek sağa çek sağa çek sağa.
Amirim siz yanlış anladınız bizi. Vallahi yanlış anladınız.
Neyi yanlış anladım ya oğlum ya. Bu ne sabahtan kafa beyin koymadınız mahallede. Sanayi yapan bir daha
Abi vallahi kötü bir niyetimiz yok. Bir sanayiye getirdik araçları.
Sağa çek, sağa çek, sağa çek.
Amirim çekiyorum amirim. Tamam amirim çektim. Çektim amirim.
zibidi bunlar. Zibidi zimidi.
Amirim vallahi bir suçumuz yok ya.
Kaç, kaç yaşındasın evladım sen?
Ehliyet ruhsat alayım.
Abi benim yaş otuz beş abi.
Ee, ben de baba parası diyecektim. Bu araba fena da ama siz yaptığınız ayıp biliyorsunuz. otuz beş yaşına gelmişsin ama hiç adab öğrenememişsin evladım.
Vallahi amirim ya biraz gençlik ateşimizi hala söndüremedik de.
Arkadaşı, arkadaşınız nereye gitti söyleyin çabuk.
Amirim onun arabası zaten bozuk. İleride şimdi inip kaçmıştır o.
Ehliyet ruhsat ver bakayım.
Diğer, diğer arkadaş nerede?
Sen bir arabadan insene bir sen. Arabadan in de sen.
İneyim abi.
Bir arkanı dön bakayım. Bir üstünü arayacağım.
Dön, dönüyorum abi dönüyorum.
Arkadaşlar çaktırmayın, yakalandık.
İyi, boş ver. Üç,
Abi üstümde vallahi bir şey yok.
üç şeye üfler misin? Şu şeye üfler misin hemen?
Aracı
Üfle bakayım.
Döneyim mi abi?
arayalım bak.
Sana doğru döneyim mi abi?
Hayır.
Üfle üfle dön.
Yerine kıpırdama.
Üfle bakayım.
Alkol yok vallahi amirim.
Ee, altmış promil çıktı. Nasıl yoktu?
Abi yemin ederim Türk kahvesi içtim.
Türk kahvesi mi? Ne alaka? <laughs>
İçine karıştırdılarsa bilemem vallahi.
Araba, arabanı bağlıyoruz kardeşim. Ehliyetini de altı ay koyuyoruz.
Amirim yapma gözünü seveyim ya. Vallahi bir daha olmaz.
Ne yapma? Sabahtan beri bize burada dolaştırıyorsun ya.
Amirim söz veriyorum vallahi bir daha yapmayacağım ya.
Bir daha yapmayacağım yok. Sabahtan beri bizi niye dolaştırıyorsun?
Ben sizi görmedim dikiz aynasından. Benim arka camlar biraz küçük olduğu için.
Ay. O zaman seni körlükten ehliyetini alıyorum.
Evet.
<laughs> Abi ya. Verdik arabayı, verdik arkadaşlar. Fatih sen ne yaptın Fatih? Bir arkadaşı bir arayayım mı amirim ya? Arkadaş da dursun da bari onu da bağlayayım.
Evet, evet, bizim, bizim polis otoparkına çekek tuş arabayı bir iki süreriz ya.
Abi ben getireyim isterseniz size bunu.
E, getirmeyeceksin zaten. Biz zorla alacağız seni.
Tam, tamam amirim. Tamam siz bilirsiniz. Teşekkür ederim.
Ehliyet, ehliyet bende artık. Bir dahaki sefer yakalanırsan siz aldınız deme.
Tamam amirim.
<laughs>
Yok yok demem amirim. Ben yakalattım değil mi?
Aynen öyle de. Ama
Amirim şimdi ben arabadan bir cüzdanımı alabilir miyim?
hayır, alamazsın kardeşim.
Ay. Vallahi işte içinde para falan var yani. Ne- Nasıl yapacağız amirim?
Oğlum ehliyetini götünde mi saklıyorsun?
Ben, ben, al, ben alırım cüzdanını.
Cüzdan alsın, cüzdan alsın.
Peki, peki amirim.
Tamam hadi bu sefer izin verdim, cüzdanını al. Bekliyorum ben.
Amirim şöyle cüzdanı ben bir
Yanlış bir şey yapma zaten.
cüzdanı bir alayım ben. Şöyle bir amirim.
Ay ay, yorulduk bugün de ya.
Amirim sizleri çok seviyorum ama kaçmak zorundayım.
Ne oluyor lan?
Kaçmak zorundayım amirim.
Ne oluyor lan? Kaçma lan. Ay yavur oğlu.
<laughs>
Servisine yakalandı.
Amirim sende arabada yok. Beni nasıl yakalayacaksın şimdi?
kırk beş elli iki, kırk beş elli iki. üç yüz elli Z'ye kaç, çabuk yakala.
Evet.
Sanayiye drift atın.
Amirim Allah'a emanet olun.
Ekip arabası o, hemen buraya bir destek atın.
Fatih. Alo Fatih.
Fatih abi geri geri bitir. Drift yapıyor.
Fatih. Alo kanka neredesin?
Kanka polisin yanında kafasını bulandırıyorum. Geri geri drift yapıyorum.
Kanka Ke- Kerem'i aldılar.
İki, iki yapıyorum.
Kerem'i aldılar. Beni de alıyorlardı az kalsın. Ben cüzdanımı alacağım bahanesiyle kaçtım kanka.
Kaçtın mı? İyi yaptım. Ben de geri geri drift yapıp aklını alıyorum.
Ama ehliyet ruhsat onlarda nasıl yapacağız?
Bir şekilde alırız ya. İbo içeriden adam var.
Seni şu seni şu tanıdıklara bir başvursak olur mu kanka be?
Olur olur.
Vallahi bir söylesen.
Hallederiz onu.
Ben ben o zaman kanka sanayinin çıkışına doğru gidiyorum.
Hallederiz.
Sen de gel. Ee,
Polis benim şu an geri geri kaçmaya çalışıyorum ondan.
kanka kaç gel kaç gel bak. Sanayinin çıkışına doğru gel.
Ben şimdi çıkıyorum. Şeye doğru gidiyorum. Ee, sizin evin o tarafa doğru gidiyorum. Senin garaja saklıyorum arabayı.
Tamam, geliyorum hemen. Hemen kurtulup geleceğim inşallah. Benim arabada sıkıntı biliyorsun. Biraz bozuk kaçabilirsem.
Kanka daha yaptırmadan arabayı yakalatacaktık ya. Ben sanayiden hala çıkmaya çalışıyorum. Kanka sanayinin en baş tarafındayım.
Aha.
Ben taklaya geldim. <laughs> Ben taklaya geldim Ezel. Ben yokum Ezel.
Nasıl? Yakalandın mı?
Ben taklaya geldim Ezel. Araba takla attı.
Kanka yapma be.
Ezel araba. Oğlum ne oluyor? Adam bana bakın.
Kanka bak bu sefer çıkaramayacağız arabaları ha şeyden.
Geldim geldim geldim.
Otoparktan.
Neredesin? Neredesin? Geliyorum geliyorum geliyorum.
Kanka ben hala kaçıyorum. Her yere lastik izi yapıyorum ki beni bulamasınlar. İnşallah bulamazlar. Yoksa yandık var ya, babam bu sefer beni öldürür.
Nereye gel biliyor musun?
Babanın otuz beş yaşında değil miydi?
Yanladığımız göbek var ya. Hatırlıyor musun orayı?
Evet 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 hatırlıyorum.
O göbekten gel. O göbekten gel.
Kanka geliyorum şimdi.
Gel gel. İleri sola doğru. Yanladığımız göbekten sola doğru. Bana doğru gel. Ormana kaçacağız. Başka çaremiz kalmadı.
Allah kanka kanka polis geldi kanka. Kaç, ka- kaçmaya çalışıyorum.
Başka çaremiz kalmadı. Neredesin? Göbeğe gel.
Kanka inşallah yakalanmadan geleceğim şimdi. Polis bana çarpıyor çünkü sürekli.
Sanayinin girişinde göbeğe gel. Acil gelmelisin buraya.
Kanka gelecektim. Memur abi biraz hızlı çıktı. Allah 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 Allah. Vallahi benim benim tampon mampon hiçbir şey kalmadı kanka.
Na- Neredesin? Geleyim seni alayım.
Kanka neredeyim? Yakalandığımız yere yakınım ya.
Ne yaptın? Araban yürür durumda mı?
Yürüyor yürüyor araba da. Kanka bana takla attırdılar ya.
Nasıl ya?
Kanka takla attım ben.
Neredesin? Kimsin?
Yakalandım kanka.
<laughs> Adam öldü.
Adam öldü abi.
Takla attı hala konuşuyor. Ah mah diyor.
Ah!
Aa!
Ah bacağım, çıkarın beni.
Polis de gidiyor, ambulans da çağırmıyor.
Seni bulamıyorum.
Memur!
Seni bulamıyorum.
Bir ambulans çağıraydın, senin gibi polisim ben.
Hangi bloktasın? Hangi bloktasın? Seni bulamıyorum.
Kanka elli altıdayım. A T L'nin oradayım.
<laughs>
Beni duyuyor musun?
Kanka duyuyorum seni. Telefon açık yere düştü.
Polis kesici yapıyor.
Memur geldi. Senin Allah memur gibi.
Sonu hüsranla bitti vallahi billahi ya. O zaman hep ber- He?
yirmi bin lira değil, bir milyon. yirmi bin lira değil, iki milyon T L gitti.
iki milyon liramız gitti maalesef. Şöyle hep beraber bir pitte fotoğraf çekilelim mi memur abi ortaya alıp? Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Ee, Kerem kardeşimle güzel böyle bir eğlenceli bir video yaptık. Tabii Fatih ve İbo'nun da katkılarıyla e, hoş bir zaman geçirdik diye düşünüyorum. E, böyle vi- videoların devamının gelmesini istiyorsanız da yorumlara belirtin.
Tente bater de frente, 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 frente. Não tente bater de frente, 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 frente. Não tente bater de frente, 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 frente. Não tente bater de frente, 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 frente. Não tente bater de frente, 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 frente. Não tente bater de frente, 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 frente. Não tente bater de frente, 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 frente. Não tente bater de frente, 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 frente.